Yaşamak zor zanaat demiş şair. Delice tutunabilmek hayata, daha fazlasını verebilmek, yetebilmek her şeye. Kendini unutarak, fedakarca, günler ve geceler boyunca. Aniden durduğunda her şey, düşüneceğiz, düşleyeceğiz, paylaşacağız, öğreneceğiz. Mücadele ettikçe güçleneceğiz. Birlikte iyileşeceğiz. Bugün olmasa da bir gün yine el ele vereceğiz. Bu köprüden birlikte geçeceğiz. Hayat akacak altımızda. Bu da gelir, bu da geçer. Sen kendinden vazgeçme yeter. Kendinden vazgeçme.